Yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr ya müyessir ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Besmele, hamdele ve salveleden sonra dersimize başlayabiliriz. Evraklarda bu biliyorsunuz en üstte bihi yazısı oluyor. Ondan sonra antet var. Baba Ali Dahiliye Nezareti, Muhaberat-ı Umumiye Dairesi 4. Şube. 4. Şube. Huzuru Ali Hazreti Sadaret Penahiye. Kapıyı kapatabilir misin? Evrak'ın hülasası var. Bunu daha evvel, yani insan şurada tabii daha evvel ne yaptığımızı da bilmiyoruz. Buradan unutabiliyoruz. Çinli hacıların masarifı sevkiyeleri hakkında diye bir özet yapmış. Buna kısa bir tanıtım yapmış Evrak'a. Çinli hacılar sevk olunacaklar. Konumuz bu. Bu konuda kim yazıyor? Talat, Dahiliye Nazırı Talat bir yazı yazmış. Sadarete, Huzuru Ali Hazreti Sadaret Penahiye. Diyor ki bu evrakında maruzu çakeri kemineleridir ki hani bu hitaplarda işte aciz kulun arzıdır. Aciz kullarının, siz aciz kullarının, ben aciz kullarının size olan arzı, maruzu çakeri kemineleridir ki ziyareti haçtan avdetlerinde orta halli, yani orta zorlukta bir tane evrakla burada bir tanıtım, bir başlangıç yapalım. Ziyareti haçtan avdetlerinde, haç ziyaretinden avdet dönüşlerinde, ziyareti haçtan avdetlerinde, merkezi hilafeti İslamiye'de, İslamiye'yi de, merkezi hilafeti İslamiye'yi de, değil mi? İslam hilafet merkezini de ziyaret maksadıyla İstanbul'a gelerek fakru zaruretlerine mebni binaen, yani mebni binaen değil mi? Fakirliklerine, fakru zaruretlerine mebni, memleketlerine avdete muvaffak olamayan Çinli Müslümanların. Şimdi bu insanlar, bu hacılar hacca gittiler. Hac Çin'den, yani Çin'den, Türkistan'dan, Doğu Türkistan'dan hacca gitmişler. Nasıl bir yolla gittilerse. Oradan bir de İslam Hilafet Merkezi'ni de ziyaret edelim diye İstanbul'a gelmişler. Yani nasıl bir iş? Dünyanın bir ucu. O zaman için yolculuk yapmak kolay değil. Yani gemiyle, muhtemelen gemiyle gelmiştir Çin'den Mekke'ye. Efendim. Bir de İstanbul'a gelmişler şimdi oradan. Yine Allahu alem gemiyle geldiler. İstanbul'dan nasıl gidecekler şimdi memleketlerine? Çinli Müslümanların pasaport, vize harçlarıyla vapur ücretleri tesviye edilerek, ödenerek, tesviye edilerek Odessa'ya isal olunmaları. Yani böyle buna benzer bir evrak hatırlıyorum. Odessa'ya gidecekler şimdi bu Kırım'da işte Karadeniz'in kuzeyinde Odessa'ya. Odessa'dan demek şey var, tren var o zaman. Şeye doğru, doğuya doğru tren var. Odessa'ya isal olunmaları. Biz bir Odessa'ya gönderelim diyorlar İstanbul'dan. Hakkında ki karar üzerine teşebbüsat-ı lazime ittihaz, teşebbüsat, teşebbüsler lazime, gerekli teşebbüsler, ittihaz, evet, yapılıyor yani, ittihaz ediliyor. Ve bu husus için şehremanetinden verilebileceği beyan olunan, şehremanetinden verilebileceği beyan olunan 10.000 kuruş, güzel, 10.000 kuruş ahzedilerek, alınarak o yolda icabına mübaşeret edilmiş ise de, o yolda icabına mübaşeret edilmiş, başlanmış, girişilmiş ise de bunların Rusya arazisinde, şimdi bu adamları biz Odessa'ya gönderdiğimiz zaman Rusya'da ne yapacaklar? Rusya arazisinde düçarı sefalet olarak memleketlerine vasıl olamayacakları tahakkuk eylemiş. Bir de bunu düşünüyor şimdi. Hadi oraya gönderdik ama sonra ne olacak?
Tahakkuk eylemiş ve hüccacı merkumenin hac kelimesinin, hacı kelimesinin çoğulu hüccac. Hacı kelimesini biz biraz hacı diye söylüyoruz. Arapların söyleme şekli hac, el hac, hac. Haccın çoğulu hüccac. Biz Türkçe'ye çevirmişiz bunu, hacı diyoruz. Hüccac, el hac, hac kelimesinin çoğulu. Hüccacı merkumenin bu Çinli hacıların yani Türkistan Çin'i ahalisinden ya da Türkistan'ı Çin'i, Çin Türkistan'ı, değil mi? Türkistan'ı Çin'i diye okunabilir belki. Çin Türkistan'ı ahalisinden oldukları ve Odessa'dan Türkistan hududu yakınında vaki, Odessa'dan Türkistan hududu yakınında vaki Andican istasyonuna isal. Demek orada bir Andican istasyonu var. Bu Andican diye bir Ahat Andican diye bir zat var. Milletvekilliği falan yaptı. Bakanlık yaptı. Oralı demek. Vakı Andican istasyonuna isal eyledikleri halde, suhuletle isal edildikleri halde, eğer bunlar Odessa'dan da trene bindirilir ve Andican'a kadar gidebilirlerse şayet artık isal edildikleri halde suhuletle, kolaylıkla memleketlerine vasıl olabilecekleri, ulaşabilecekleri ve Odessa'dan oraya kadar, yani Andican'a kadar şimendüfer ücreti, tren ücreti, şimendüfer ücreti 16 manat. 16 manat. Yani 240 kuruş olduğu anlaşılmıştır. 240 kuruş. Yani kuruş tam 100 kuruş 1 lira. 1 lirada bir altın diyebiliriz belki. Bir altın. O zaman için tam ne kadar kıymetli bilmiyoruz ama bir altınsa iki altın, işte 2,5 altın, 7-8 bin lira bugünkü parayla olabilir. 40 kuruş olduğu anlaşılmıştır. 240 kuruş. Şehremanetince verilen 10.000 kuruştan vize harcıyla vapur ücreti ve ekmek bahası olarak, şimdi bir vize harcı, vapur ücreti, bir de bunlar neyi bitecekler? Ekmek parası, bahası olarak verilen miktar çıktıktan sonra baki kalacak, 5.000 kuruşa ilaveten 10.360 kuruş daha verilebildiği halde Cümlesinin memleketlerine izamı, gönderilmesi mümkün. Mümkün ve şanı hükümet iktizasından olarak ifasına teşebbüs olunan hikmeti siyaset hasıl olacağı. Yani bir siyasetimiz var yani diyor, Osmanlı Devleti'nin bir siyaseti var. O siyasetin hikmeti hasıl olacak. Nedir? Yani biz kimseyi yolda bırakmıyoruz. Ta Türkistan'dan gelmişler adamlar, hacca gitmişler, İstanbul'a gelmişler. Yani şimdi onları yoldan bırakacağız. Onların parasını verip o Andican'a kadar gönderebilirsek hikmeti siyasette bu şekilde hasıl olmuş olur olacağı ve kendilerine noksanul vezin. Burada bir, değil mi? Arapça kalıp da oradan geldi. Noksanul vezin. Ağırlığı eksik. Noksanul vezin. Ekmeklerden birkaç günlük miktar verdirilmekte ise de ellerine 20'şer kuruş miktarında akçe itası da, akçe burada para birim, para olarak söylüyor. 20'şer kuruş miktarında da bir akçe verilsin, para verilsin. Akçe itası da muvafık olacağından. Bunun baliğ olacağı 1300 kuruş ile beraber zikrolunan 10.000 küsür kuruş ki cem'an 12.000 kuruş miktarı bir meblağın masarıfı, masraf kelimesinin çoğulu bu masarif. Masarifı gayri melhuza. Yani melhuz demek yani bir şeyi görmek, lahza, lahaza, mülahaza, mülahaza, görmek, düşünmek, şey yapmak. Yani gayri melhuze öngörülemeyen değil mi? Gayri melhuza. Öngörülemeyen bir takım masraflar oluyor şeyde, hükümette, devlette, her yerde, bizim için de. Masarifı gayri melhuza tertibinden hemen bugün ita ettirilmesi hususunun meclisi mahsusu vükelaca, meclisi mahsusu vükelaca, vekiller meclisi, vekiller hususi meclisi, vekillere ait meclis. Bir tezekkür, konuşularak, görüşülerek Maliye Nezareti Celilesine tebliği, Maliye Nezareti Celilesine tebliği, manutu müsaade-i aliye-i fahimaneleridir.
Ol bapta emri ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Fi 6 Cumadel Ula sene 328 ve fi 2 Mayıs sene 1326 Dahiliye Nazırı Talat. Böyle bir Çinli hacıların İstanbul'a gelmişler. Haçtan dönüşte hacı olmuşlar. Ondan sonra İstanbul'a gelmişler. 20-30 tanesi. Türkistan'a gidecekler. Karadeniz, Odessa yoluyla oradan gemiye, demek ki trene binecekler. Yani bu tarihte adamların şeyleri 1326, yani 1910 yılında ta dünyanın bir ucuna, yani Rusya'nın bir ucundan öbür ucuna kadar tren yolları varmış. Oradan gidecekler inşallah. O zaman bu böyle bir evraktı. İşte örnek bir evrak. Yazısı düzgün. Okuması kolay. Dili yani orta, hafif bir evrak. Evet. Ve diyelim ki başka bir evraka geçsek şöyle. Nevverehallahu Teala ila yevmil ahire. İla yevmi ahire. Şimdi burada bir Medine'yi öven, Medine'nin sıfatı bir dua cümlesi getirdi Arapça. Şimdi nevverehallahu Teala, burası doğru. İlel aslında ilel yevmil ahir, ahire dese ila yevmin ila yevmi ahire gibi olmuş. Yani şimdi yazdığı dua cümlesinde bu nevi evraklarda bazen hatalı şeyler olabilir. Burada bir eksiklik varmış gibi duruyor.
Elif lamı koymamış gibi mi?
Koymamış.
İlerliyor yerine.
İlel yevmil ahir, ahire, ila yevmil ahire. Böyle de olabilirdi. İla yevmil ahire, ahiret diyelim ki burada özel isim. Ahiret gününe kadar Allah o Medine-i Münevvere'yi nurlandırsın. Medine-i Münevvere nevverehallahu Teala ila yevmil ahire dese oluyor demek. Allah orayı kıyamete kadar, dünyanın sonuna kadar böyle aydınlık, efendim, aydınlık, her türlü yönden aydınlık. Hem refah açısından hem cehalet olmasın, her şey olsun. Din devam etsin orada inşallah. Efendim orada de, ahiret de, vaki, ne var orada? Ravza-i Mutahhara.
Ravza-i Mutahhara i, bir de i diyebiliriz. Ravza-i Mutahhara i Firdevs asa. Asa benzer demek ya, asa. Firdevs'e benzer. Yani cennet, cennetin özel bir cenneti. Cennet içerisinde Firdevs cenneti var. Onu oraya benzetiyor. Ravza-i Mutahhara, yani Peygamber Efendimizin bulunduğu, kabrinin bulunduğu yer. Firdevs asa, Firdevs cennete benzeyen bu Ravza-i Mutahhara, orada vaki bu Ravza-i Mutahhara ve Türbe-i Muattara. Muattara ne demekti? Yani ıtır, ıtırlı değil mi?
Kokulu.
Kokulandırılmış, sürülmüş, güzel kokulu. Türbe-i Muattara. Güzel kokulu türbe. Türbe Muattara iyi. Felek fersa. Yani yıldızları bile ulaşan, yıldızları zorlayan, değil mi? Felek fersa. Muattara'yı felek fersaları. Peygamber Efendimizin bu ravzası, türbesi, fersaları üzerinde, evet, mebni yapılı. Şimdi bu Ravza-i Mutahhara var, bir bina işte var. Onun üzerinde de mebni, üzerinde ne var? Kubbe-i Saadet'in kubbesi var, yeşil kubbe var ya. Kubbe-i Saadet'in inşa ve tamiri için, Saadet'in inşa ve tamiri için bermuce bir takrir, takrir gereği olarak, şu bir rapor gereği olarak Deraliye'den bermuce bir takrir, Deraliye'den tedarik. Bakın kefi şöyle bir kef yapmış içinde. Evet şu, evet, tedarik. Buraya doğru çekmiş şunun şeyini niye? Derali, takrir Deraliye'den tedarik ve irsali iktiza eden. Şimdi oradaki bir takım tamirat için İstanbul'dan, merkezden şey gönderecek bir takım iktiza eden, irsali iktiza eden gereken kereste ve eşyai ebniye, ebniye yani bir takım bina gereçleri, eşyası. Ebniyenin fiyatı mutedilesiyle, mutedil bir fiyat değil mi? Mutedil. Mutedil fiyatlarla, fiyatı mutedilesiyle. Şey mi dediniz?
Bulunduğu, ha, aynen orta yollu.
Orta yollu yani hocam öyle demiştim.
Fiyatı mutedilesiyle bulunduğu mahallerden iştira. Yani nerede varsa bu şeyler, bu alacağımız eşyalar, o bulunduğu mahallerden iştira, satın alınmak ve keyfiyeti ilam olunmak babında. İştira olunup sonra da keyfiyet durumu ilam bildirilmek, ilam olunmak babında sadır olan fermanı şerifleri, sadır olan fermanı şerifleri mucebince bermantuku defterde yazılı olanına göre, yani onun değil mi, ne diyor defter? Nutuk, konuşmak, söylemek, yazmak belki, söylemek. Bermantuku defter, yani defterde ne varsa ona bakarak bermantuku defter. Matlub olunan üç nevi 54 kıta, evet, üç nevi bir şey alınıyor. Ne bu? Üç nevi 54 kıta, yani 54 parça. Burada bir kelime var. Müdevver olabilir bu. Müdevver. Müdevver çam. Çam serenler. Seren. Hani oluyor ya şeyde, seren kelimesi nerede vardı? Seren direği var şeyde. Yelkenli gemilerde değil mi? Seren direği. O en büyük bir direk. Burada da diyor ki müdevver çam serenler. Demek ki orada kullanacaklar bu çam serenleri, seren direkleri. Cam, cam. Akla bir de camı da getiriyor. Cam. Müdevver. Yani müdevver dediği Allahu alem, diyelim ki büyük bir kalası, uzun ağaçları bazen baltayla dört bir tarafından yonarak eskiden veyahut da işte gerekli aletlerle şey haline de getiriyor. Dört köşe, düz halde getirebiliriz ama bu onu istemiyor. Benim anladığım kadarıyla orijinal haliyle müdevver, yani yuvarlak bir şekilde. Değirmi. Müdevver, çam, serenler ve tunç, değil mi? Tunç ve ağaç. Burada dili gibi bir kelime var. Ağaç dili. Dilli mi acaba? Ağaç değli, değli, veli, vili. Ağaç dili ya da dilli makara, makara. Ve beheri 30'ar kulaç ve beheri, yani her biri 30'ar kulaç, 3 kangal, 30'ar kulaç, 3 kangal. Böyle bir şey okunuyor. Kangal.
Hocam kangal köpek çeşidi değil mi?
Kangal köpek çeşidi. O kangal kazası var Sivas'ın. O. Ama bir de kangal diye mesela o sucuklara da kangal derler ya. Kangal sucuk o.
Evet.
Kangal sucuk. Yani bu bir kelime demek ki başka bir anlamı da var şimdi o an için. 3 kangal. Eğer kangalsa başka bir şey değilse burada yazılı olan kangal. Ve yine herhalde bu değil mi? Ve yine beheri 15'er kulaç olan 4
Hocam olan mı olarak mı orası? Kaf var sanki sonunda.
olabilir olarak 54 dedi. Şurada 50, 54. Efendim burada hakikaten kaf gibi yani nun da olsa olur ama hangisi uyuyor şimdi? Hangisi uyuyorsa o zaman. 15'er kulaç olarak makul olarak 4 kangal alatlar, aletler, alatlar gibisin ki, değil mi? Elen. Başka ne olabilir? Elanlar, elanlar. Alatlar. 4 kangal bir takım aletler, alatlar. Alet kelimesinin şöyle alat, alat. Alatu edevat. Alat olabilir Allahu alem bu kelime. 4 ve 5 mahalden, değil mi efendim? 4 kangal alatlar. 4 ve 5 mahalden tedarik ve B ve bazarganlarıyla fiyatı mutedilesi kat olunarak iş bu deftere tasdir, değil mi? Tasdir, yazmak yani satır kelimesinden geliyor. Tasdir, yazmak, iş bu deftere tasdir ve bahaları, yani kaç para oldukları ve bahaları hesap olundukta bermucebi defter mucebince yalnız 4451 kuruşa bali olup ancak eşya-i mürettebenin iktiza eden bahaları ashaplarına, değil mi? Sahiplerine yani o eşyanın sahiplerine bahaları ashaplarına teslim olunarak iştira olunmak üzere meblağ-ı mezburun, böyle bir kef yapıyor. Meblağ-ı mezburun hazine-i amireden itasına İtasına mevkuf idüğü bağlı değil mi? Mevkuf. Mevkufu biraz değişik yazmış ama mertebe şurası eşyayı mürettebe. Yukarısı mürettebe. Şu kelime demek ki kafın noktası bu. Mevkuf bağlı. İta, yani hazine-i amireden itasına verilmesi de yani bunları almak neye bağlıdır? Parasını vermeye. Parasını da hazine-i amireden alacağız. İtası mevkuf idüğü. İştira olunacak kereste ve eşyayı malume hala Mısır valisi Devletli Mehmet Ali Paşa. Mehmet Ali Paşa Hazretlerinin hastanede mevcut sefinesine Mehmet Ali Paşa 1232 tarihinde 1232 tarihinde 1814 takriben değil mi? Mehmet Ali Paşa mı vardı acaba? Mehmet Ali Paşa. Mısır valisi, hala Mısır valisi, devletli Muhammed Ali Paşa Hazretlerinin hastanede mevcut sefinesine tahmilen yüklenerek burayı nasıl okursunuz? Ol savbı mübareke diyorsak yani o sav taraf demek ya. O mübarek cihet gibi yani. Ol ciheti mübarekeye demedi de ol savbı öyle gibi geldi bana. Şurada da nokta var çünkü B'nin noktası diyebiliriz bunu. Ol savbı mübarekeye tisyarı gönderilmesi. Evet, tisyarı gönderilmesi. İş bu takrirde inha olunmuş. İnha olunmuş, yazılmış, çizilmiş, bitirilmiş o iş. İnha olunmuş olmalı. Ber mucebi istida gereğince sefine-i meskura vaz ve tahmil konularak yüklenmek, konmak, yüklenmek. Sefine-i meskura vaz ve tahmil olunması için Müşarun İleyh Hazretlerinin kapı ketüdaları utufetli efendi bendeleri tarafına ifade buyurulmak iktiza edeceği, ve eşyai meskure. Eşyayı da aslında söyle, eşyayı demek daha kolay. Eşyayı meskure, eşyayı meskure. Mısır-ı Kahire. Buraya böyle diyorlardı buraya. Şimdi Mısır toprak demek biliyorsunuz. Toprak parçası, büyük toprak parçası bir yer.
Ara. O Kahire işte. Mısır'ı Kahire. Biliyorsunuz bu Kahire'yi Cairo diye yazıyor. Şimdi git havaalanına bak. Kahire'den gelen diye söylüyor. Cairo. İşte bu şu buradan yani. Cairo yani Kairo. Kahire'yi o şekilde yazıyor şu anda. Mısır Kahire tarafından Medine-i Münevvere'ye tesyir olunması derc olunarak ne demek derc olunarak? Yani yazılarak değil mi? Oraya bir şeyi oraya sokularak, yazılarak, girilerek, derc olunarak Müşarun İleyh Hazretlerine hitaben bir kıta emri şerif ıstarı. İşte bu emri şerife şunları da derc edeceğiz. Bu bilgileri de oraya tesir olunması, şunu şunu. Oraya hitaben bir kıta emri şerif Müşarun İleyh Hazretlerine hitaben bir kıta emri şerif ıstarı lazım geleceği malumu devletleri buyuruldukta emri ferman Hazreti Menlehül emrindir. Ben de, şimdi kim yazdı bunu ben de? Kim yazıyor? Ali Rıza. Ali Rıza yazıyor. Kim bu Ali Rıza? Ser mimaranı hassa. Mimaran. Şimdi mimar, mimar. Mimaran.